Güneybatı Almanya'da Baden-Württemberg eyaletine bağlı Stutensee ve Bruchsal'ın Büchenau semtinde içme suyunda E. coli bakterisi tespit edildi. Yetkililer, bölge halkına musluk suyunu kaynatmadan tüketmeme uyarısında bulundu. Stutensee'de yirmi beş bin, Büchenau'da ise iki bin yedi yüz kişinin etkilendiği bölgede acil önlemler devreye alındı. Karlsruhe Sağlık Dairesi, bakterinin mide ve bağırsak enfeksiyonlarına yol açabileceğini hatırlatarak, halkın yalnızca kaynatılmış suyu içme, yemek hazırlama ve diş fırçalama gibi işlemlerde kullanmasını önerdi. Ayrıca yaşlı ve engelli komşuların da bilgilendirilmesi istendi. Yetkililer, önlem amaçlı olarak şebeke suyunda klorlama çalışmalarına başladıklarını ve bu uygulamanın Stutensee'nin tüm mahallelerinde ile Büchenau'da geçerli olacağını açıkladı. Yeni alınan numunelerin laboratuvar incelemelerinin hafta sonuna kadar süreceği, kesin sonuçlar netleşmeden tehlike geçti açıklaması yapılamayacağı belirtildi. Bölge sakinlerine şu önlemler tavsiye edildi. Musluk suyu kaynatılmadan içilmemeli, kaynatıldıktan sonra en az on dakika soğumaya bırakılmalı. Yemek hazırlığı, diş fırçalama ve açık yaraların temizliğinde sadece kaynatılmış su kullanılmalı. Tuvalet sifonu ve genel temizlik için su normal şekilde kullanılabilir.